Sen kimsin? Cesaret hapı yutmuş galiba.
Kim? Adamın var ya aklını alırım aklını. Onları var ya tokat delisi yaparım tokat.
Sen dur, sen dur, sen karışma. Aslanım, siz bana bir sıkıntı vermeye mi çalışıyorsunuz ha? Daha benim gibi bir delikanlı görmemiş. Onu var ya çok fena bozarım bak. Çok fena bozarım. Lan sen kimsin? Cesaret hapı yutmuş galiba.
Bana bak, bu dünyada boşuna yaşıyorsun, götünü kaşıyorsun.
Haylaz. Kalpsiz bit. Hadi rap vakti gelir çatar bugün. Birkaç velete ders vermekle meşgulüm. Senfoni başladı tekrardan, alayını tek direkle yere gömdüm. Kelimelerime yetişebilecek adamın amına koyabilecek gücü sağladım aga. Deli gibi flow'uma örnek alın. Size son partim, yeni başlıyorum daha. Piyasa kral dolu, hangisi fame? Baba geldi ve benimle bitti bu game. Bir de eşek gibi anırıyor bu ne? Size en babasından girdi mi hey? Bana dikkat edin, tehlikeli birisiyim. Rap deyince akla gelen kişiyim. Ben senelerdir bu işteyim. Sen üstüne otur oğlum önce o mikin. Bir de kelime yapıyor götü olanı. Bana diyorlar ki haylaz ez onları. Rapin en kalitelisi bu, çal bakalım. Size 10 sene yeter bu ders adamım. Beni bana yazabilecek adamı tanıyorsan eğer o adamı bize gönder.